Ee, şimdi makinamda bugün bir aplike çalışması yapacağım. Ancak açık parmak ayağıyla çalışacağım. Açık parmak ayağı benim e, satıhı düzgün görmemi sağlayacak. O nedenle mutlaka bu tür çalışmalarda bunu uyguluyorum. Bu ayağı kullanıyorum. E, bu atan bir kumaş, tak bir kumaş. Alttaki poplin. E, bunu bir tela desteğiyle yapıştırdım. Buradan Kreatif bir buçuk için söylüyorum tabi. Altınoğlu sarma desenini seçiyorum. Altıya bastık. Ve enini istediğim ölçüye getiriyorum. Aradan teli gibi olmayacağı için biraz kalın olabilir. iki buçuk ve buradan da sıfır dördü seçiyorum. Şimdi çok fazla sıkı olsun da istemiyorum. Aslında onun için tercihim sıfır altıda olabilir. Oldu mu? Eğer sıkı çalışacaksam sıfır dört. Burada bu kumaşın yürüyeceğini tahmin ediyorum. Altında rahatça. Bir deneyelim. Evet. Gayet güzel ilerliyor. Bakın hafif tela gözüküyor olmasına rağmen ne kadar muntazam dönüş ve tek elle yapıyorum arkadaşlar. Çünkü görüyorum. Bu ayağın en büyük özelliği bu. İtme ya da çekme yapmıyorum. Çok iyi bir şekilde kavradım. Biraz daha kalın bile çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek elle bir dönüş yaptım. Biraz dönsün. Döndüğümüz yerin ne kadar muntazam Olmuş olduğuna. Ortasından artan kumaştan öne bir cep yapmayı planladım. Ama biraz da şıkır şıkır olsun dedim. Şöyle bir pulum vardı evde. O puldan geçireceğim, renkte uyumlu olduğu için. Şimdi pulu nasıl dikeceğim tabii ben. Öncelikle bir ütü izi aldım. Düzgün gidebilmek adına. Sonra bir nolu dikişi seçtim. Yalnız adım aralığını dörde getirdim. Bu pulunuza göre değişebilir. Ben hızımı düşürüyorum biraz tek elle çekim yapacağım için. Bakın normal ayar. Hop. Evet, tabii tek elle biraz düzen istiyor. Oldu mu? Orayı toparlayalım hemen. Çok güzel çalışmalar olacak. Dedikten sonra gözlerin kenarına yine iki nolu penye dikişiyle ama açık parmak ayağını kullanarak bir dikiş istedim. Şöyle göstermek istiyorum. Çünkü hemen dibinden gideceğim. Şöyle bir çerçeve oluşturmak istedim. Açık parmak ayağı kullanmamın sebebi tabii ki dönüşlerde rahat etmek.